Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu akşam tarot açılımı yapıyoruz. Kartlara bir sorumuz var. Umarım güzel bir cevap alırız. Sorumuz şu: beklemeli miyim yoksa yoluma devam mı etmeliyim? Soruları genelde bana yazılan özel mesajlardan seçerek sormaya gayret ediyorum. Umarım gönlünüzden geçenlere tercüman olabilirim. Unutmayın, kolektif bir açılım. Uyanlar olabilir, uymayanlar da olabilir. Aldım kabul ettim şeklinde uyanlar için yorum yapabilirsiniz. Ayrıca bizleri takip ederseniz Instagram sayfamız üzerinden beni mutlu edersiniz. İsterseniz zaman kaybetmeden sorumuzu soralım. Beklemeli miyim yoksa yoluma devam mı etmeliyim? Arkadaşlar, şöyle bir durum var. Eğer bu kişiyle alakalı size karşı kırıcı bir şekilde yaklaşımı yoksa, hani bazı ilişkilerde vardır böyle, yakarlar, yıkarlar, size zarar verirler, gururunuzu kırarlar, sizi maddi, manevi zarara uğratırlar. Fakat siz ona karşı çok derin duygular beslediğiniz için bir türlü ondan vazgeçemezsiniz ve ona karşı olan hislerinizde çok samimisinizdir ve bu sizi yorar. Ama o sizi çok fazla umursamaz. Eğer aranızdaki ayrılığa neden olan şey çok basit bir anlaşmazlıksa ve karşı taraf sizin gururunuzu kırmadıysa beklemeyin, adım atın. Dönüşü güzel olur. Fakat karşınızdaki insan size bu ayrılık neticesinde gurur kırıcı sözler, gurur kırıcı hakaretler yaptıysa, sizi maddi manevi zarara soktuysa onunla bir yol durumunuz yok. O zaman da lütfen beklemeyin ve önünüze bakın arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar dilerim.